Her daim İmam Hatip okullarında okuyan öğrencilerin yanında olan, gençlerin daha iyi eğitim alması için destek veren değerli Mecid hocamız. Rabbim sizlere hayırlı ve uzun ömürler nasip eylesin.
Hatip okulları için kendini gece gündüz feda eden güzel insan. Rabbim sana mutlu ve bereketli ömürler nasip eylesin.
Vefalı, fedakar, diğergam insan. Rabbim ömrünüzü bereketli eylesin.
Şehrimizin kanaat önderlerinden olan, eğitime ömrünü adamış değerli Mecit hocamız. Allah size hayırlı ömürler versin.
Rabbim kalan ömrünüzü geçmiş ömrünüzden hayırlı eylesin hocam.
Yapmış olduğunuz hayırlar bir bir yeşeriyor. Allah sizlere bereketli, huzurlu ömürler nasip eylesin.
Gönlü yüreği hizmet aşkıyla yanıp tutuşan güzel insan. Allah sana hayırlı ömürler versin.
Rabbim size sağlık, sıhhat ve ihsan eylesin değerli hocam.
Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını dosdoğru kılan, zekatını veren ve sadece Allah'tan korkan kimseler gerçek manada imar edebilir. Bu güzel eserlerin oluşmasında büyük emekleri olan kıymetli Mecit hocamız, ad gününüz mübarek olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yarah. Sadakallahul azim. Kim zerre kadar hayır işlemişse onun karşılığını görecektir buyuruyor Zilzal suresinde. Sizler sayesinde böyle modern ortamlarda eğitim görmekteyiz. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun.